Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine sizlerle birlikteyiz. Bakın, bugün menekşelerim ölmek üzereydi. Onlarla şöyle bir çekim yapmak istedim sizlere. Bayağı dokuz gündür evde yoktum ve bunlar maalesef susuz kaldılar. Ve şimdi yeni sulamalarını yaptım. Durumlarına hep birlikte bakalım arkadaşlar. Bakın, o kadar susuz kalmışlar ki yapraklar böyle aşağı doğru sarkmaya başlamış. Bu şekilde. Böyle. Bakın. Şu şekilde. Yapraklar artık kıvrılmaya başlamış. Suyu bitmiş ve toprağı taş gibi olmuş maalesef. Evet, bakın. Neden uzun zamandır video çekemedim arkadaşlar? Kardeşim ameliyat oldu. Onun için onun yanındaydık. Ve geldik, evimizde iki üç gündür de misafir vardı. Onlarla ilgilendik derken çiçeklere sıra gelmedi. Ancak çiçeklerle yeni misafirlerimi gönderdim ve bunların başına geçtim arkadaşlar. Bakın, gayet güzel, hem büyümüşler hem bakın tomurcuk olmuş. Ama sulanmadığı için maalesef çiçek açamamışlar. Bakın. İnşallah bundan sonra bunlarla daha güzel ilgilenirim. Bakalım. Yaz dönemi olduğu için bir sürü işlerimiz çıkıyor arkadaşlar. Ondan dolayı bunlara fırsat bulamıyoruz. Böyle bakın şuna. Bütün mahvolmuş. Bu şekilde. Böyle. Ama geri toparlayacaklardır eminim. Evet arkadaşlar. Yeni izleyen arkadaşlara şöyle menekşeler hakkında genel bir bilgi vereyim. Şimdi menekşelerimizi öncelikle fide yaparken küçük bir saksıya yapabiliriz. Toprağı nasıl olmalı? Toprağı da normal suyu geçirken köklerin rahatça büyüyebileceği bir toprak olması lazım ki menekşe yapraklarından çıkan kökler rahatlıkla büyüyüp böyle tekrar yapraklanması için Suyunu da ihtiyacı oldukça verelim. Çünkü aşırı su menekşelerimizin hem büyümesini engeller hem de ölümüne sebep olur. Ondan dolayı suyunu ihtiyacı oldukça verelim. Çok aşırı da susuz bırakırsak bu sefer de sıkıntı oluyor maalesef. Aynı bu şekilde bakın böyle büyüyor ve tam bugün sekizinci gün mü dokuzuncu gün bu şekilde bakın. Bu şekilde olmuş yaprakları. Evet, bu da çiçek açacak bu şekilde. Tomurcuk. Birçoğu tomurcuklu bakın. Evet, harika çıkartmışlar. Konum olarak aydınlık bir yeri severler bunlar. Aydınlık olması gerekiyor ve hafif güneş alması gerekiyor ki menekşelerimiz daha güzel, sağlıklı bir şekilde büyüsünler. Ondan dolayı da evinizin en uygun köşesine koyabilirsiniz. Koyduğunuz yerden eğer menekşeleriniz memnunsa, büyümesi normal oluyorsa o yerinden hiç ayırmayın. Eğer koyduğunuz gibi duruyorsa menekşeniz, bilin ki o, o konumu sevmemiştir. O zaman yerini değiştirelim. Ve sevip de güzelce büyüdüğü yeri bulduğunuz zaman yerini asla değiştirmeyin arkadaşlar. Çünkü menekşeler sık sık yer değiştirmeyi sevmez maalesef. Oradan alıp oraya koyalım, oradan alıp oraya koyalım yapmayalım. Çünkü alıştığı konuma, konumda durması menekşeler için her zaman için daha iyi oluyor. Ve daha sağlıklı, güzel gelişimine devam ediyor. Ve çiçeklenmesi de o şekilde. Yani alıştığı konumda daha güzel çiçek açıyor bu güzellikler. Bir de saksısının, saksının bu şekilde drenaj deliklerinin olması gerekir. Ve ki neden o da suladığımız zaman menekşemizi altında biriken suyu fazla suyu atabilmesi için ve alt tabağına biriken suyunu da çok bekletmeden hemen atmamız gerekiyor. Çünkü onlar da altında biriken su sürekli altta, saksının altındaki toprak sürekli nemli olacağı için. Şimdi arkadaşlar menekşelerimiz böyle susuz kaldığı zaman bakın bu şekilde yapraklarını indiriyor ve yumuşama bir haline gelmiş böyle bu şekilde. Bakın bu şekilde gayet yumuşak. Bunu yeni suladım. Artık bunlar suyu depolayınca bunlar eski haline tekrar yeniden gelecektir ve düzelecektir bu yapraklar. Onun için hiç korkmayın, susuz kalsa da sıkıntı yok ama fazla su menekşelerimize maalesef iyi gelmiyor. Evet, bu şekilde.
Eğer menekşelerimiz küçük boyda çiçek açmaya yöneldiyse o zaman çiçeklerini durdurmayalım arkadaşlar. Çünkü menekşemizin çiçekler büyük, büyümesini engeller. Onun için alalım. Menekşelerimiz güzelce geliştikten sonra çiçek açmasına müsaade edebiliriz. Bu şekilde bakın, bu büyüklük bunun için yeterli. Burada bakın. Çok güzel çiçek ve tomurcuk olmaya başlamış. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugün ilk defa tripodla çekim yapıyorum. Kızım sürpriz yapmış bana, hediye almış. Ve bakın sizlere daha güzel İnşallah videolar çekeceğim bunlarla, çiçeklerimle ilgili. Ve kızıma çok teşekkür ediyorum buradan. Evet bakın. Böyle çok harika olacaklardır. Tekrar eski görünümüne kavuşacak bu güzellikler. Kardeşimin de durumu şu anda çok iyi. Neredeyse taburcu olmak üzere. Bir iki güne kadar taburcu olacak o da. Evet bakın. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Ben menekşe yapraklarına asla su vurmuyorum. Yani suyla yıkayanlar var tabii ki de ama ben maalesef bizim buraların suyu biraz kireçli olduğu için su değdiği zaman lekeleniyor yaprakları. Ondan dolayı pek suya da vurmuyorum. Bilmiyorum ne kadar doğru suya vurmakta. Evet bu şekilde. Bir şeyi neye alıştırırsanız her zaman o şekilde güzel oluyor. Evet böyle. Menekşeler zaten çok güzel bir bitkiler arkadaşlar. Ben çok seviyorum menekşeleri. Hem yer kaplamıyor evde, hem böyle renkli renkli çiçek açıyor. Güzellikleri oluyor ve evimizi süslüyor. Bir de üstelik yani döküntüsü falan olmuyor. Çiçeklerini de açsa çiçekleri üstünde kuruyor ve siz almadığınız sürece üstünde kalıyor. O şekilde evinize döküntüsü falan hiçbir şeyi zararı olmuyor. Ayrıca menekşelerimizin güzel gelişmesi için de şöyle mesela kenarlarında sararmış yapraklarını almamız gerekiyor. Bir de kocamış yapraklarını almamız gerekiyor ki menekşelerimiz daha güzel olsun ve daha güzel büyüsün.
Bu şekilde bakın burada böyle hiç gereksiz bir yaprak var. Bunu alalım böyle bu şekilde. Evet. Bunlar zayıf yapraklar. Sararmış yapraklar. Hiç gerek yok. Böyle. Konumuna, suyuna, toprağına dikkat edersek gayet güzel yetiştirebiliriz. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Bunları da büyütmek gayet basit arkadaşlar. Çok da sıkıntı değil. Çok stres yapmanıza hiç gerek yok. Yani diğer çiçekleri yetiştiren bunları da güzelce yetiştirir. Yeter ki evde güzel yetişeceği konumu bulun. O kadar. Sizden hiçbir şey istemiyor bunlar. Sadece bir su verin, o kadar. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.